2K izlenebiliyor mu ya?
Hangi sizin otel hangisiydi?
Kanka bu Caesar Palace burada. Palazzo nerede? Aa bak şuradayız. Bizim otel şurası.
Onun altında ise şeyler var.
Las Vegas
İşte sizin altınızda yaşıyordu bunlar.
Altında yaklaşık 320 kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor.
Görmedim.
Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor.
Tünelden çıkıp gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller 7 kat aşağıya kadar iniyor.
Nasıl yani ya?
El feneri olan var mı?
İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri,
Bizim kaldığımız neresi? Şu işte. Şu. Büyük bina. Şu arkadaki şu. Bu da ait zaten.
Ve sonsuz eğlencesiyle göz kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor. Ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık insanların düşünme ve davranış biçimini etkiliyor.
Ne bunlar? Bunlar bağımlılar mı? Neler bunlar?
Kafamdan silahla vurdu.
Homeless abi bunlar.
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak için bu tünellerde saklanıyorlar.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık 1500 kişi yaşıyor.
Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var, değil mi?
Evet.
Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan
İngilizce mi konuşuyor burada arkada? Ruhi. Değil mi?
Evet, Türkçe seslendirme yapıyor.
Allah Allah, adam İngilizce konuşup Türkçe'ye seslendirme yapıyor.
Herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı.
Bu nalokson, bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle bilinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp burnuna sıkıyorsun.
Rob olmadan buraya öylece giremeyiz.
Nasıl yani ya?
O bu tünellerde tam 5 yıl yaşamış. Giriş insanların girmesini ve sel sırasında çöplerin içeri dolmasını engellemek için metal çubuklarla kapatılmış. Tünellerde bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi?
Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular.
Las Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. Yağmur yağdığında su doğrudan bu tünellere akıyor.
Orada da insanlar var. Ölüyor.
Şehirde hava güneşli olsa bile 25 kilometre uzaktaki dağlarda
What the fuck?
Çok acıklı ya.
oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde hava güneşli olsa bile 25 kilometre uzaktaki
Aa bak bak. O şey kardeşim. O size açıp açıp göstereyim bu şu fena yer.
dağlarda oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde ve beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor.
Çok güzel bir sistem yapmışlar.
Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor. Her yer çöp içinde. İlk olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı.
Tünelin derin kısımlarından uzak duruyorum.
Neden?
Bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller 7 kat derine iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin, hatta rehin tutulabilir ya da diri diri yakılabilirsin.
Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş.
Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kapkaranlık.
Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi?
Bir keresinde saldırıya uğradım. 3 kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotof kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey o oldu.
Nasıl yani?
Oha.
Adam molotof atıyor kanka aşağıda.
Kimse var mı?
Şu an başkasının bölgesine giriyoruz.
Kimse yok mu? El feneri olan verebilir mi?
Aha. Çocuk mu lan o?
Her şey yolunda mı?
Muhtemelen bir maddenin etkisi altında olan yerdeki kadın nalokson istedi.
Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan biri için bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı.
Birer geçit gibi.
Genel olarak öyle.
Bu labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor. Araba seslerini duyabiliyorum.
Duyuluyor.
İnanılmaz.
Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar.
Gün ışığının girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte şehir. Onların bir parçası olmadıkları, yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat. Adeta her şeyi gizleyen bir illüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace Oteli'ni gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda 15 milyon dolar kazanıyorken aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor.
Hangi 15 milyon dolar?
Oteller günde iki kez filtreleme sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak.
Nasıl yani lan?
Gerçekten kötü kokuyor.
Yukarıdan işeyip sıçıyorlar sana geliyor yani.
Bazı tünellerde şehirdeki drenaj sisteminden su akıyor ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor.
Oha,
O bu sistem şey sistemi mi? Yanlış mı anladım? Bu drenaj dediği ne?
Lağım işte.
Oğlum o kadar Amerika'ya gittim gör boka mı gireyim ama böyle bir şey olsa ben zevkine gider bakardım yani şuraya da. Boklu su mu?
Lağım lağım.
Lav lav o ne lan?
Lağım lağım kanalizasyon. Bokun aktığı, sidiğin aktığı yer işte abi.
Niye beyaz akıyor?
Demek ki sıçmamışlar.
Beyaz mı işiyorlar? Aa.
Sisteminden su akıyor ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor.
Ne bileyim. <laughs>
Burada birçok tünel var. Rehbersiz buraya asla gelemezdik. Yanlış yere saparsan kaybolursun.
O kamera neymiş be? Ha, ışık.
Birisi buraya huzur içinde yat yazan bir not ve haç bırakmış. Görünüşe göre tam bu noktada biri hayatını kaybetmiş. Bir sürü bisiklet var.
Bisiklet toplayıp satıyor olabilirler.
Oh.
Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey. Eğer bisikletin yoksa sürekli karanlıkta yürümek zorunda kalırsın ve bu tam bir kabus.
Ya abla ya.
Tünellerde yürümek çok zaman alıyor olmalı.
Kesinlikle. Ben 2,5 yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım.
El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun?
Elimi böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolu ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi.
Tamam da niye ışık kullanmıyorlar ki?
Ha, çekmemek için herhalde.
Tony sen misin?
Ama ayak sesi duyulur.
Evet.
Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği mücadele için önemli.
Oha ne kadar güzel lan.
6 yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollardı. Ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi. Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi.
Yangın Tony'ye zarar vermedi ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu.
Kedim burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı.
Oo.
5 gün geçti. Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun.
Tuvalet işini burada nasıl hallediyorsunuz?
Tuvalet için belirli yerlerimiz var. 20 litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar.
Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Lan adam zaten tuvaletin içinde yaşıyor.
Muhtemelen tam burada.
Burada yok reis ya.
Ama dilerim olmam. Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Artık 57 yaşındayım.
Tam burada zorla mı tutuyorlar kanka bunu
Yaşlandım.
Bize 10 dakika kadar eşlik
burada? Kaç o zaman? Git.
Yok abi ya.
ettikten sonra Tony kendi yerine geri dönmek
Ne siz? Birkaç çakmak
Elini ayağını tutuyor.
istediği için ayrıldı.
Ne bu marjinal
buraları duruyor.
Ona bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettik.
hayatlar?
Burada her an her şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir.
Arçon da böyle olabilir daha.
Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider.
Vallahi.
Kim nereden bilebilir ki? Sokakta başına
Abi Adana'da da buradan 10 kat fakir olan mahalleler var diyorsun. Böyle bir şey yok Adana'da.
Benim anlamadım abi, adamlar çok temiz değil mi ya? Tişörte falan baksana, yırtık pırtık yok, bir leke yok, bir şey yok.
Bu adam oğlum sen götünden mi izliyorsun kanka?
Yok diğeri de öyleydi 6 yıldır yaşayan.
Bu adam dışarıda. Bu adam daha önce burada yaşamış.
Tamam diğeri
Kanka diğeri hiç o kadar temiz değildi. Sen nereden uydurdun bunu?
nasıl temiz değil abi? Benden temiz amına koyayım, surata bak. Tıraşa mıraşa bak.
Adamın yüzünde tek bir sakal bile yok. Her gün tıraş mı oluyorsun be adam?
Şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider.
Çıkmak istemiyorlarmış.
Kim nereden bilebilir ki? Sokakta başına gelmesiyle aynı şey değil.
Bir giriyor sorun. Kumar içinde gelmiyor çünkü kendisi daha rahat yapıyorlar.
O zaman belki biri görür, polis çağırır. Ama burası bambaşka bir dünya. 2 saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir.
Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor.
Mesela bu pis.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik. Burada bir sürü fare var.
Evet, bir sürüler.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik.
Ben kafadan çatlak biriyim. Vegas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar ailem.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Yaklaşık 5 yıldır.
Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz?
En azından bugün. Daha ilerisini pek planlamıyorum.
Tünellerdeki en kötü şey nedir?
Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor. Öylece karanlıkta oturamıyorum.
Ya annesini görmeye gidiyor, birisine aşık oluyor, buraya mı geçiyor kanka?
Çocuk gibi panikliyorum.
Kafayı yer.
Karanlık ışığın yokluğu olmanın ötesinde.
Ya delirmişsiniz ki siz.
Burada adeta insanı sarıp sarmalayan ve dünyadan silen bir varlık gibi.
Akil dengeleri çok yok gibime geldi.
Tünel insanları hayatta kalmak için ya çalıyor ya da çöpleri karıştırıyor. Bazı insanlar burada kablo, bakır gibi şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor.
İyi tırnaklara bak.
Siz de yapıyor musunuz?
Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte 3000 dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde 100 dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar. Ancak 2 gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde 10 bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar.
İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor.
Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi.
Abi size mi salladı bir tık?
Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz?
Ne?
Yaklaşık 8-9 yıl oldu.
Size salladı bir tık.
Yağmur yağdığında tüneller nasıl oluyor?
Tatil matil sana bir laf geldi oradan.
Bana niye salladı ya bu piçler?
İnsan bir tatile matil sana salladı karım, ben sana söyleyeyim.
Disk geldi oradan.
<laughs> Şurada bir disk geldi.
Kanka biz Vegas'ta yani en sonki olayımızdı kumara oturmak herhalde ya. Zaten Kıbrıs'tasın anasını satayım. Kumar site bro burası. Yani.
Vegas'ta çünkü zaten Watch Party yapıyorduk. İşte oraya gidiyorduk, şuraya gidiyorduk. İşte Cadılar Bayramı muhabbeti oydu buydu, carttı curttu. Vakit olmuyor zaten. O kaldığın otel onun içinde. Yani çok da önemli bir şey değil orada. Zaten buradan bize yabancı gelmiyor orası. Türkiye'deki bir insan için gitse oraya, evet oynar bütün gün kumarında orada. Çünkü adam yok yani, anladın mı? Orada. Türkiye'de olmadığı için gider oynar yani.
Korkunç.
Bu arada bir şey
Garip.
Gerçekten.
Ha.
Yengenin tabak çanak böyle de bize geliyor ha.
Yengenin tabak çanakla oynadığı size mi geliyor, yayına mı gidiyor? Önemli olan olay o.
Yayına gidiyor bilmiyorum, bize geliyor.
Yayın geliyor mu size?
Yayın size geliyor mu tabak çanak? Bu arada dediği şeyi WhatsApp'tan yazdım. Gelmiyormuş yayına, tamam. Bize gelsin boşver.
Tamam.
Çok ürkütücü. İki kez yakalandım ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm.
Peki Las Vegas hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar kaybedenler olduğu için varlar.
Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız?
Kesinlikle arada değiştiririm.
Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeye sığdırdı.
Üzüldüm la.
Ah, insanlar.
Bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen hala her yer eşya dolu.
Kötü oğlum bu.
Bazıları alışveriş arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. 20 dakika
Kameram soluk gibi mi? Kameram soluk gibi.
Abi bir şey diyeceğim. Kamerada sis var gibi sanki ama yine de sen bilirsin.
Yapma amına koydum.
Var mı siz?
Sanki sis var gibi abi.
Bir dakika. Ben sisi kapattım. Nasıl oldu bu sis?
Abi sis gel.
Bak benim yayına bak. Yayın ekrana bak. Normalde böyleydi. Ben bu sisi kapattım, böyle yaptım.
<laughs> Abi hiç açma onu, kapatma. <laughs> Bembeyaz oldu amına.
Kanka bu sisi nasıl halledebiliriz biliyor musun? Böyle yapınca da çok karanlık olacak ama. Bir dakika bak benim kafayı.
Abi aslında iyiyiz ya sanki. Biraz.
Böyle sis gidiyor değil mi?
Evet biraz kararıyor.
Yapmayın ya. Bak böyle normalde böyleydi. Ben ayar yaptım. Sonra buna çektim. Ama siz çok...
Kameramı yollayayım mı?
Abi bende bir tane Logitech var bu arada.
Bende de C920 Pro daha iyi.
<laughs>
Ya chat beni şimdi bununla bir delilendirdi bak. Yani bu gamadır ya. Sis gamadır. Böyle yapayım kendime. Şöyle yapayım mı?
Abi böyle yap, böyle şey yapalım.
Aa pardon, bir şey yokmuş ya. Benim ana ekranda renk ayarı vardı, o yüzdenmiş.
Böyle de karanlık olmadık mı çok kanks?
Bana şu an okey dur. Elleme be. Şu okey bana.
Eve geliyorum.
Bu okey bana. Bende hiçbir şey yok bunda. Büyüt Allah çarpsın okey.
Sis gitti mi?
Öbür... Evet yok.
Evet abi sis gitti, gayet güzel oldu bu arada şu an.
İnanmayacaksan foto atayım bak. Ekrana çekip telefondan.
Kapkara bir adam burada yayın yapıyor. Evet, abone olabilirsiniz. Teşekkürler.
Yürüdükten sonra duvarda şekilden şekle bürünen bir insan silüetiyle karşılaştık.
Tam aldım açmış şeyi.
Ateş etmeyin. Kötü bir niyetimiz yok.
Tünelde devam etmeden önce MyHeritage DNA kiti sayesinde kökenlerimi nasıl keşfettiğimi paylaşmak istiyorum.
Ya
Basitçe bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim ve sonuçlarım 3 hafta içinde geldi.
kökenimiz nasıl yani?
Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenlerimin aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını yüzdelik oranlarıyla ortaya koydu. Ayrıca hiç
Barış abi yapalım mı sana bunu?
Bunu alıyorsun, eve çağırıyorsun.
Yok.
beklemek istiyorum. Basitçe bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim ve sonuçlarım
Evet.
Bunu öğrenince ne değişiyor?
3 hafta içinde geldi. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenlerimin
Yunan çıktı oğlum adam.
aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını
Oğlum Yunan desene, Yunansın işte kanka sen.
Kürtüş var abi bak. 1.9'da Kürtlük var abi, haberin olsun.
Pers ve Kürtlük var ama %47 Yunan var.
Evet, o önemli bir detay.
yüzdelik oranlarıyla
Akrabalarımı nasıl buluyorum abi, ben anlamadım ki.
ortaya koydu. Ayrıca hiç beklemediğim bir şekilde MyHeritage'da 1600'ün üzerinde DNA akrabamı keşfettim. Hatta
Nasıl yani? Ya bu bir half bir ne?
içlerinden biriyle DNA'mızın %7.1'i aynı. Varlığını bilmediğim kuzenlerimin olduğunu gördüm. Eşleştiğim DNA akrabalarıma ulaşıp onları daha iyi tanıma şansım var. MyHeritage'in artık iki yeni özelliği var. İlki kökenlerinizi 10.000 yıl öncesine kadar takip etmenizi sağlayan Ancient Origins özelliği.
Oğlum bak bile ülkeden yollarlar bu sonuçta.
Bu sayede atalarımın demir çağının en güçlü krallıklarından biri Urartularla bağlantılı olduğunu ve Tunç çağında da Anadolu ve Kafkasya'da yaşadıklarını keşfettim. Bu bilgileri size hiçbir aile hikayesi söyleyemezken DNA'nız söyleyebilir. İkinci özellik ise DNA Trace. Bu sayede genetiğinizin acı eşiğinden risk alma eğilimine, stres seviyesinden yaratıcılığa kadar pek çok şeyi nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. MyHeritage ile siz de gerçek kökenlerinizi
Bu satılıyor mu? Ben alın bunu dedim.
ve binlerce 5 dolar, euro ya da sterline keşfedebilirsiniz. Karanlık sınırlı bir sizi neyin beklediğini görmek için tünele
Bunu bana bir tane sipariş etsenize. Vallahi bana bunu bir sipariş edin Kerim.
Bunu yapalım. Teşekkürler Kerim.
Şu çöplere bak.
Oğlum yayında yaparız işte ya.
Selam. Nasıl gidiyor?
Önce ona erzak verdik. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası. Kıyafetlerini buraya koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa.
6 yıl önce Vegas'a geldim. 2018'de annemi ve babamı kaybettim. 2 yıldır buradayım. Belki daha bile fazladır.
Yiyeceği ve suyu nereden buluyorsun?
Hemen köşedeki yangın musluğunu açıyorum.
Aley, teşekkür ediyorum kralım. Sağ olasın.
Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecek de çalıyorum.
Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun?
Devamlı arkamı kolluyorum.
Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya?
Kafama kalasla vurdular. Alnıma 11 dikiş atıldı.
Burada mı?
Evet.
Peki neden?
Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor.
Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu?
Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tünele indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu. Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi.
Tünellerde, yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı.
İnsanlar burada griye dönüyor.
Abisi miydi?
Dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Gerçekten mi?
Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin.
Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor. Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok.
Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler, bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık 2-3 yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım 3 kişiyi kılıçla dövüşürken gördüm. Çın çın sesler geliyordu, yerler kan olmuştu. Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeye duyarsızlaşıyorsun.
Phil eskiden havuzlu bir evde yaşıyordu. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
İnanılmaz.
Bu da insanları burada yaşamak için cezbediyor.
Ne zamandan beri bu tünellerdesiniz?
8-10 yıldır.
Burada başına gelmiş en kötü olay nedir?
Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık 10 dakika içinde 2,5 metreye kadar çıkıyor.
Adam yine çok temiz ya.
Su geldiğini haber veren bir uyarı sistemimiz yok.
Evet.
Sadece suyun sesini duyabiliyoruz.
Kaç yıldır burada yaşıyor? Şu tipe bak mesela.
Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu.
Ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde can verdi. Diğer en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek.
Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti.
Aa.
Tünelde ilerlerken tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor.
Tavandan su sızıyor demek ki.
Ah lan adam rahmetli oldu.
Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş.
Yağmurun tekrar tekrar bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var.
Birisi hayatını kaybetmiş.
Kalp yapılmış, güller bırakılmış. Sel bastığında insanların kaçmak için 15 dakikaları oluyor. Tabi önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride devamlı bir esinti var.
Olamaz. Yine suya giriyoruz.
Zemin lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı. Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor.
Nereye baksam çöp ve ölü hayvan görüyorum.
Öyle.
Ölü bir fare. Bu kumarhaneden mi gelmiş?
Evet. Aman tanrım.
Ayaklarımız sırılsıklam, çekimi bu şartlarda yapıyoruz.
Rob'un 10 yıldan uzun süredir burada yaşayan arkadaşını bulmak için sonu yokmuş gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz.
Adamlar selden gidiyor oluyor. O ayaklarım ıslandı diyor. Oğlum deli misin lan?
Kimse var mı?
Küf tutmuş gri duvarlar bir anda renklenmeye başladı. Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk.
Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş.
Ne yazık ki yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak.
Oha resimlere bak.
Vay. Alın bunu PUBG PDP setine gelsin.
Jay tüneline atılmış eşyaları biriktirerek döşemiş.
Alın kardeşim.
Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey şaşırtıcı derecede düzenli.
Adım Jay. Yer altındaki sel tünellerinde yaşıyorum. Yaklaşık 8-9 yıldır buradayım. Las Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı.
Kafası bayağı garip değil mi?
Kimliğim dahil her şey gitti. Cebimdeki 27 dolardan başka hiçbir şeyim yoktu.
Hikayesi var, hikayesi.
Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun.
Burası Jay için her günün başladığı ve bittiği yer.
Polis bu tünellere gelirse ne olur?
Hapse gireriz.
Ne?
Mülke izinsiz girmekten.
Burası kimin mülkü?
Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi. Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar.
Onlar istenmeyenler. Devlet bu bireyleri kamu alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor.
Videodan sonra hepsi içeride.
Jay ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş.
Burada doğru düzgün yiyecek ve su yok.
Göktürk'üm teşekkür ederim. 9. ay için.
Arka tarafta su var ama kirli.
Sağ olasın bro.
Genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğün her şeyi çöpte buldum.
Burada nasıl duş alıyorsunuz?
20 litrelik bir kova suyla işimi görüyorum.
Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın?
Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir?
Doğaüstü varlıkların olması. Devamlı beni takip ediyorlar. Kötü ruhlar görüyorum. Eşyaları hareket ettiriyorlar. Bazen yok ediyorlar. Mesela yatağımda uzanırken yatağı hareket ettiriyorlar. Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından bana sesleniyorlar.
Deprem oluyordur belki de.
İnanmazsan arkaya git. 15 dakika boyunca el feneri olmadan dur.
Tam olarak ne gördün?
Boyu yaklaşık 2 metre. Kolları ve bacakları yok. Adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burunlu. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahtan bile daha siyah. Sıcaklığı düşüren de o.
Kerim abinin burnu olmaz.
Peki gelecekle ilgili planların ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ananı değil.
Mezarda bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için 2 ay işsiz kalmaya bakar.
Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde yaşayana göre şekilleniyor.
Adam uçmuş.
Burada çok fazla iğne var.
Uyuşturucu da vardır.
Ah, ah, iğrenç.
<laughs> Ya Ruhi.
Ya biraz da kenara yürütsene.
Burada hayat nasıl?
Adamlar orada.
Bu hayat değil.
<laughs>
Hayatın sıkıntısı yaşıyor, iğrenç bir
Ailenle herhangi bir
Baksana çok temiz abi
ayağa gidiyor.
iletişimin var mı?
ya.
Kısmen.
Bayağı temiz ya.
Mevcut durumun hakkında ne düşünüyorlar?
Şapkası pis ama üstündeki temiz ya.
Sormuyorlar.
Bu tünellerde yaşamadan
Baba eliniz ayağınız tutuyor.
Üstü de çok temiz.
Kanka siktirin gidin çalışın ya kanka. Burada değil. Kendi hangi ülke seni kabul ediyorsa git orada çalış ya. Burada yaşamaktan yemin ediyorum daha iyidir. Daha hapise gitsen hapiste daha kaliteli kalırsın be.
önce ne yapıyordun?
Buraya düşmeden önce bir aile babasıydım.
Malatya'ya gelin.
2 oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay 17 yaşına girdi.
Onları en son ne zaman gördün?
10 yıl önce.
Bu tünellerde gördüğün en kötü olay neydi?
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Geçen gece mi?
Dün gece.
Peki nasıl oldu?
Aşırı dozdan.
Ekran nerede?
Hayat çok değerli. Ve kısa.
Amerika'da neredeyse 10 kişiden 7'si maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor getiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini kaybetmeleriyle sonuçlanıyor.
Lan girme. Ben hayatta giremem buraya. Klostrofobim var.
İnanılmaz.
Bu ne lan? Ha, çıkış.
Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesars Palace Oteli'ni o tarafta görüyorsunuz.
Lan.
Bu bir drama. Eğer bu tünellerin içindeki insanlara umut olmak isterseniz Shine a Light Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoya sponsor oldukları için MyHeritage'e teşekkürler. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da QR kodunu okutarak DNA kiti, ücretsiz kargo ve 30 gün ücretsiz deneme içeren tam DNA paketine
Şunu bir alalım, ben merak ettim DNA kitini.
Alayım mı sana bunu?
ulaşabilir ve Ruhi 25 kodunu kullanarak sadece 25 dolar, euro ya da sterline satın alabilirsiniz. DNA kitleri uluslararası gönderime açık ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de herkes MyHeritage'e kayıt olup
Kıbrıs varsa
Aa.
14 günlük ücretsiz deneme başlatarak aile ağacını oluşturabilir ve
Rum'dan alırız.
Türkiye'ye gelmiyormuş abi.
aile geçmişi hakkında pek çok şey keşfedebilir. Sıradaki belgeselde görüşmek üzere.
Uzak Kıbrıs'a gelir.
Ben Ruhi Çenet.
Nereye gidiyorsun kanka? Kasinoya gidiyor. Yani.